Kadar konuşsak azdır abim Anter Anter hakkında. Yani seksen yıla gelmiş bir insan için çok hatıralarımız var. Acı, kötü, yurt dışına serpildiğimiz zaman kardeşlerimizle beraber, üç kardeş olarak, Anter Anter'in çocukları olarak, Musa Anter'in çocukları olarak dağıldık. Ama önemli olan şimdi yine buradayız. Abicim hepimizi buraya topladı yine. Yalnız abimden bahsetmek istiyorum. Ee, çok güzel oldu, istediği oldu. Onun gibi ölmek istiyorum diyordu. Aynı gün öldü. Ee, ve bahçesinde öldü, bahçesinde yaşadı. Sağ olsun herkes etrafındaydı. Herkesten çok hoşnuttu. Ee, benden de hoşnuttu, bunu ayrıyeten söyleyeyim. Bir gün gelmeden önce Rahşan dedi hakkını helal et. Ne oluyor yav dedim, ölecek miyiz dedim. Belli olmaz kızım dedi. Mezarını da dedi ikimiz beraber böyle çift senin mezarında yaptırayım mı yanıma dedi. Yok dedim, ben daha gitmek istemiyorum dedim. Böyle şakalarımız olurdu, esprilerimiz olurdu. Güzel şeyler yaşadık, kötü şeyler yaşadık. seksen yıla geldik. Ben de yetmiş sekiz yaşındayım. Sıradan gidiyoruz ama arkasından güzel anılmak güzel. Bu kadar insanın gelmesi, aman iyi ki öldü, aman iyi oldu öldü demeyip de arkasından böyle insanların kendisine güzellikle gelip saygı göstermesi çok güzel bir şey. Abicim nur içinde yat.